Şu hayatta yapmış olduğumuz en büyük hata, zamana sahip olduğumuzu düşünmektir. Zaman bedavadır ama paha biçilemez. Ona sahip olamazsın ama onu kullanabilirsin. Onu biriktiremezsin ama harcayabilirsin. Ve bir kere kaybettiğinde ise asla geri alamazsın. Hayatına ve zamanına sahip çık. Dönüp anı kumbarana baktığın zaman ben bu hayatı yaşadım diyebilmen için.
Herkese selamun aleyküm efendim. Şöyle, evet, Agartha Rogue serisi birinci bölümden selamlar diyelim öncelikle herkese. Şöyle karakterimizi bir oluşturalım her şeyden önce. Ee, şöyle saçını da bir ayarlayalım. Şöyle sakallı olsun. Bu saçlar pek hoşuma gitmedi. Şunu şöyle yapsak. Ee, niye bunun sadece bir tarafı siyah oluyor onu da anlamadım ama şöyle bir nick var aklımda, olursa güzel olacak. Şöyle bakalım, inşallah böyle bir nick alınmamıştır diyorum. Awakas Vallın iki N'li. Şöyle dedim. Gayet güzel. Ee, bir tarafı siyah bir tarafı beyaz oldu karakter saçımızın ama olsun. Şöyle o zaman enter diyelim. İlk bölümden tekrardan herkese selamlar diyelim. Şöyle e, oyun açılsın abi, ben pusula göstereyim. Şöyle evet, tırnağımız gelmiş. E, Golden Martok. Skill sıfırlama şeyi falan filan. Şöyle e, pusula gösterelim. Pusta benim e, şöyle bin dört yüz otuz bir K C var şu anda. E, şöyle bir şey alacağız biz hepsini önce. Pet alacağız. Şöyle pet'i alayım ben direkt abi. Ah, alabildim mi pet'i? Alamadım galiba. Aynen. Pet'i bir alalım hemen. Şöyle inşallah bu sefer alacağız. Şöyle pet'i bir alayım direkt. Tamam. Şimdi efendim şöyle bir şey de var. Ee, nasıl bir şey var? Hemen söyleyeyim onu da. Şimdi ben daha önceden itemlerini falan ayarladım. Tabii ki çarımız itemli olacak. Ee, otuz beş level olduğumuz zaman üstümüze alacağız biz bu itemleri. Şöyle biraz elma kasalım ama şurada e, level atlamak için. İtemlerimiz e, Old Elf Ring, Elf Belt. Tabi bunlar old. <laughs> Ondan sonra Priest Pendant. E, bu dandik bu artı sekiz küpeleri var ya, onlar olacak. E, kıyafet olarak da yedi F P set Dex basılı. Göğüslüğümüzde bu Folk'taki e, otuz beş level görevi olan var ya. Onu şey yapacağız abi. O şekilde düşündüm. E, elimizdeki silah da Vortex Bow olacak. Şöyle biraz elma kasalım burada. Ondan sonra tekrardan gideceğim. Bu arada D C Premium'umuz var. Şöyle otuz günlük daha yeni kırdırdık. Onu da söyleyeyim. E, bin dört yüz küsür K C'miz vardı. Pet aldık. Ne kaldı şimdi bize burada? bin yüz seksen üç kalmış. Buradan Cini falan alacağız.
Ha olur da e, ben buna bin altı yüz veya da iki bin K C falan üzeri takviye edebilirim duruma göre. E, Patos'tur, işte Valkyrie set'tir falan filan. Şu an bunları düşünmüyorum. Yani en azından bir ay boyunca almamayı düşünüyorum. Bakalım bir ay sonra hani belki olmazsa Valkyrie'dir, Patos'tur, full push şeklinde yaparız. Duruma göre hareket ederiz. Şu an için bu şekilde oynayalım diyorum. Bakalım nasıl olacak. Ee, <laughs> onu da bilmiyorum. Ama inşallah güzel şeyler olacak. Yani uzun uzun bir süre oynamayı düşünüyorum. Yani gerçekten uzun bir süre. Elimden geldiğince hani vaktim ve zamanım ve kısıtlı olduğu için yani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Öyleyse hemen çarımızı otuz beş level yapalım. Çünkü e, otuz otuz beş level bandında farm atmak istediğim birkaç slot var. Ondan sonra çarı direktmen ben yetmiş level'a, hatta yetmiş üç level'a çıkarmayı planlıyorum. Bakalım nasip olursa. E, o şekilde ilerleyeceğim. Devam. Evet efendim, şöyle biraz elma yaptım ben. Şöyle de yedi level olduk. Ee, şöyle görevlere devam ediyoruz. Şöyle kaç olduk? Ee, yedi, sekiz olduk. Güzel. Burada elma görevi yok sanırım. Burada kesme görevleri var. Şimdi ben bir yemek molası vermem lazım. Yemek molasında da e, boş durmamak için şu görevleri şöyle üstüme aldım abi. Muhtemelen Vulkan'ı kesebiliriz diye düşünüyorum. Ha, petimiz olmayacak ama e, şöyle bir bow düşmüştü bana. on dört A P'lik. Bu da yeterli olur. Ya da Worm'e falan da aynı şekilde. Hem level attı ya da Bandicoot'a bırakalım. Bandicoot da bir tık daha hızlı level atlayabilir. Bakalım hangisini daha iyi kesiyorsa. Şöyle biraz ok aldım üstüme. Şöyle dokuz K'lık. Keşke pet görevi de açılsaydı. Onu da alsaydık üstümüze. Neyse. Şöyle tohumunu attım abi. Hemen bir şuradan bir cini alacağım şöyle. Hatta alayım şu anda direkt ben. Şöyle cini alayım, bir tane onlu cini aldım. Ee, şöyle bin otuz dört K C'miz kaldı. Güzel. Şimdiki bolumuz da var. Gayet iyi. Şöyle hemen ben bir yemek molası vereceğim. Ufak bir on on beş dakika. O arada da e, birkaç level daha atlasın. Zaten bu ciniyi bu maradonda kullanmayı düşünüyorum. Yani maradon ya da E M C. Yani kullanacağız bu ciniyi bir şekilde. <laughs> Şu anlık. E, zaten buraya ilave de edeceğiz. E, yan çarımızda da vardı altı tane falan. altı ya da yirmi altı tam hatırlamıyorum. Onlar da ilave edeceğiz. Ceni ve Cenemer'lar var. E, iki bin yedi yüz tane pot var. Bunları ben hepsini daha önceden ayarladım. E, price potu bu arada e, kendim yaptım daha doğrusu. Şey yapmadım. Parayla almadık. Ya bunların hepsinde e, server ilk açıldığı zaman oradaki işte etkinlikler, B D W, Kaos tarzı etkinliklerden yaptığım itemler, e, sadece premium'u cebimden aldım. E, şu anlık bu şekilde burada. Oha, adam yedi I B ile burada şey yapıyor. Neyse abi şuraya doğru bırakalım bari. Bu arkadaş da buradan farm atacak. Ne yapacak anlamadım ama. Şöyle gideyim ben öyleyse. Şuraya Cini'yi ayarlayayım. Şöyle şunu okla kesebiliyor muyuz? O kesiyor. Güzel güzel. Şunu da bir keselim. Belki bov atar. Aa da ah be. Yakın yakın. O zaman şöyle yapalım mı abi? Bir dakika. Ama inşallah slottan kaymaz. Şöyle dagger attıysa A P daha yüksek olabilir dagger'la. Ee, aynen.
kırk bir. Şöyle bakayım ben. on dört. Yani bayağı bir fark var arada. Böyle tek atabilir muhtemelen. Aynen. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. O zaman ben şöyle Worm'ü seçeyim abi. Ya da Bandicoot'u mu seçeyim bilemedim ki. Neyse ben bunu ayarlayayım. Geçeyim ondan sonra yemeğe hemen tekrar geleyim. Fazla beklemeden. Evet efendim şöyle, e, on level olduk. Nedense Cini çalışmıyor. E, düşük level olduğu için mi ne anlamadım bir türlü de. Neyse on level olduk şöyle. Hemen bir skill'lerimizi açmaya gidelim. Şöyle elma oldu otuz bir tane bu arada. Şöyle bakayım bir elma görevi var mı? Yok gibi. Bunlarda da yok. O zaman hemen skill'leri bir açalım. Para yeter muhtemelen. on K istiyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ki buradan ne zaman çıksam D C yiyordum. Yemedim bu sefer. Hayret, şaşırtıcı bir şekilde. Şöyle hemen gidelim. Skill'lerimizi bir açalım. Ee, bunları yanlış almışız da neyse önemli değil. Zaten buraya yüzük gelecek abi. Bunlar da aynı şekilde buraya atabilirim. Ee, bunlar lazım değil. H P aynen burada. H P bow vardı da. Tamam, o da orada zaten. Şöyle skill'leri de açtık. Güzel oldu. Şöyle gidelim bir. Aa, bir dakika bir dakika. Burada bir görev vardı. yirmi tane elma istiyordu. Karşılığında bilmem ne kadar X veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaç level'da açılıyordu? Aynen burada yirmi elma on beş K X P veriyor. on bir level olduk. Gayet güzel. Hatta on iki olduk diyebiliriz yani. Abi şuradan hemen bir pet görevini üstüme alacağım. Ee, petimiz var çünkü burada. Onu da kırdıracağız. Hemen oraya takacağız. Ee, Maradon'da da ufak çaplı bir farm atmak istiyorum çünkü. Ee, o şekilde şu anlık. Bakalım şöyle aldım görev üstüme. Buradaki görevleri de alayım. Hemen devam. Evet efendim şöyle, e, on beş level olduk. Sağ altta da gördüğünüz gibi peti kırdırdım şöyle. Yani otolutu kırdırdım daha doğrusu. Şöyle on beş level olduk. E, şimdi otuz beş olmamız lazım ki itemleri üstümüze alabilelim. Hemen hızlı bir şekilde otuz beş olmaya devam. Evet abi şöyle, e, üstüm doldu, şöyle yayınlar falan var. Şöyle full bu arada mage aldım. Şöyle bankamın ilk sayfasına, e, şunlar da abi şeyden düştü. Bunları da koyalım. Bir de old maul'umuz var. E, nedir o? Bu görev bosslar var ya. Yani görev boss'u diyorum ya. Worm ve Bandicoot bossları var ya abi, onlardan attı. E, şunları da koyun. Belki lazım olur. Şimdi yirmi iki level olduk zaten. Az kaldı. İnşallah otuz beş olacağız. otuz beş olunca da hemen bunu da satıyorum ya. Çünkü vurmuyor. Ee, şöyle iki tane, bir tane daha dagger düştü yanına. Old dagger'ın yanına. Yani okçuyuz ama yapacak bir şey yok. En yüksek damage'i bu şekilde vuruyoruz şu anda. Çünkü boğumuz yok doğru düzgün. Ee, şunları da şöyle sattım abi. yetmiş K oldu. Şunlar var sırada. Ee, bunlarla da muhtemelen yirmi üç yirmi dört bandında olurum diyorum. Bakalım inşallah devam.
Evet sevgili dostlar, şöyle şunu düşürmek için uğraşıyordum. Sonunda uzun süre sonunda düşürebildim. Ee, şimdiki şu Orch Hunter var ya abi, ben buna e, bir saat ya da bir buçuk saat artık ne kadar olursa. Bizim arkadaş dedi ki eskiden dedi bu e, yani bu slot çok iyi bir monster atıyormuş abi, öyle söyledi. Hani bir, bir buçuk saat bandında oraya bir e, Cini'ye bırakacağım. Bakalım hani bir, bir buçuk saat sonunda bize ne bırakır? A P'de yüz üç muhtemelen iki ya da tek atacaktır diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Hiç level'da daha kasmayı plan, yani orada olduğu kadarıyla olur artık. Hatta şöyle şuradan otuza kadar mıydı buff? Ee, yok, yirmi beşe kadar değil mi? Tüh. Neyse sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok. Ücretsiz buff da alırdık. Güzel olurdu. Ben bakayım bir buradaki slot boşsa bu arada şu üstümdeki bıçakları da şöyle bankaya bırakalım. Bu bıçaklar bizi bayağı bir götürdü. Güzel oldu. Ben hemen hangi slot şey, e, M kaç boşsa boş olan slota bir, bir saat işte yarım saat ya da bir saat on dakika tarzında artık bir bakarım. Ne düşüyor, nasıl ilerliyor falan. O şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Ondan sonra da dediğim gibi yetmişe doğru götüreceğim çarı. Devam. Evet abi, e, şöyle burasını boş bulduk. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta bir denemek için şöyle bir okla atacağım Z ile. Ya gene çalışmıyordu, e, on level'dayken. Umarım level'la alakalı bir şeydir. Relok falan atmama gerek kalmaz derken yani iki falan atmıyor. Bu bayağı bir iyi vuruyor. Bizi de öldürebilir. E, üç dört falan atıyor. Şöyle neyse artık gittiği yere kadar hani bir deneyelim bakalım. Şöyle Cini ile de ben bir deneyeyim. Şöyle şunları bir kaldıralım abi. Şunu koyalım. Gerekirse hatta iyi ok vurabiliriz. Şöyle yüz yirmi damage yani. Şunu koyayım. Şöyle zaten mana potu var abi. Mana pottan yana sıkıntımız yok. Şunu kısıyoruz. Bunu da kısıyoruz. Ee, şöyle şimdiki. Buraya cam potu koyacağız. Şu yüz seksenlikleri koyayım ben. Şöyle şunu da yüzde yetmiş getireyim. Şunu da yüzde on beş olsun. Ee, burada da dört yüz seksenlikleri koyalım. Şöyle olmadı. Şöyle yapayım. Şunları böyle yapalım. Ee, buraya okumuzu koyduk. Burası. Buraya zaten koyabileceğim bir şey yok ki ekstra yani. Ee, hadi şunu koyayım. Bir tık daha hızlı çalışabilir belki. Tamam, her şey bu şekilde doğruca ayarladık abi. Şöyle bir play dedik bakalım. S V'ye attı. Güzel. Tamam, moba da vuruyor. Muhtemelen level'la alakalı bir şeydi galiba. Ee, biraz zor kesiyor ama. Yani bakalım iyi gibi ya. Şu anda böyle biraz kastım bakalım artık ne kasarsa. üç atıyor galiba. İlla ki bir iki level aldığı zaman falan ya da takı olsa keşke o dex takılarını falan çöpe atmasaydık. Hani takılar olsaydı eğer tek atma ihtimali çok daha yüksek olurdu ya. Sadece boot var takı olarak, başka hiçbir şey yok. Ya muhtemelen o zaman tek atabilirdi. Neyse. Ee, bakarım eğer kafama yatmazsa abi giderim birkaç daha görev yaparım. Ee, otuz beş yaparız çarı. O şekilde yani itemli bir şekilde getiririm. Durumlara göre hareket ederiz. Bu arada slottan dört yüz seksenlik mana potu atıyormuş. Ee, onu da öğrenmiş oldum ben. Bakalım şu anlık böyle devam.
Evet efendim, şöyle slota getirdim tekrardan. Ee, şöyle iki atıyor artık. Wolf da oldu. otuz level yaptım karakteri şöyle. Ee, bir tık daha büyük skill kullanıyorum. Zaten pot atıyor, şöyle göstereyim. Pot attığı için pek sıkıntı olmuyor. Öyleyse şöyle Jenny'yi başlatayım abi. Şöyle devam. Efendim şöyle e, saatte e, şu anda beşe on var. Öyle söyleyeyim. E, ortalama olarak altı kırk geçe falan bırakırız. Duruma göre artık hareket ederiz. O tek de atabiliyor. Güzel. Şöyle ben devam edeyim öyleyse. Devam. Evet efendim, şuradan hemen e, şey yaptım. otuz beş yaptım çarı. Şuradan alver yaptım biraz. E, şöyle. Price'tan e, böyle itemlerimizi aldım. sekizdeki küpe. Şunları şöyle çöpe atalım. Çöpe aynı şekilde. Çöp. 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 Bunlar da çöp abi. Bunlar da işimize yaramayacak. Şöyle bu göğüslük zaten bunu görevden veriyor. Elf beltimizi takıyorum. iki yüz yetmiş beş. Priest pendantımızı takıyorum. Ee, takamadık. Niye takamadık? Süresi mi var? Tamam. Şöyle yüzüklerimizi taktım. En önemli silah taktım. Direkt dört yüz oldu zaten. dört yüz kırk oldu. dört yüz altmış. Şöyle beş yüz. Şunu da taktık. beş yüz otuz bir. Bir de bunu takarsak beş yüz elli A P'miz oldu. Wolf'suz. Gayet güzel. Şimdi flashlarımız da var abi bu sefer. Ee, bu arada şu cünün bankaya koyacağım. Şöyle bir tane cinimiz var. Bunu da gerekirse slotta harcayacağım. Bakacağız artık duruma göre. Şu anda hala daha seksen sekiz dakika var. O seksen sekiz dakikayı slotta yemeyi düşünüyorum. Şunu da attım abi şöyle. E, flashları da basalım. Loot'u bu arada beş K'ya ayarladım. Gerekirse bir beş K daha arttırırım. Yani on K'ya ayarlayabilirim. Hatta şöyle bir de Wolf basalım mı ya? Şöyle bir de Wolf basalım da A P'ye bakalım. altı yüz altmış olmuş. Çok iyi abi. Güzel A P altı yüz altmış. Tekrar slota gideceğim. Şu seksen sekiz dakikayı da slotta bir yiyelim. otuz beş level olduk. Bilmiyorum artık atar mı ama artık deneyeceğiz. Nasip diyelim. Devam. Efendim şöyle slota gelmiştim. Ee, böyle iki üç dakika falan oldu. Şöyle de onu göstereyim dedim. Bu arada slota tek atıyor. Şöyle gördüğünüz gibi zaten. Yani direkt tek atıyoruz. Bu arada şöyle potumuz da birikiyor. dört yüz seksenlik. Güzel biriksin. Ee, seksen beş dakikamız var hala. İnşallah seksen beş dakika içinde arkadaşın dediği kadar hani çok güzel monster atıyor demişti. Daha bize bir tane bile nasip olmadı ama bakalım inşallah atar diyelim. Çünkü bu sefer flash da bastık. Şöyle yüzde yüz flash'ımız da var. Ee, inşallah level atlamaz. Level atlarsa siliniyor çünkü. Devam. Evet efendim, şöyle B D V gelmişti. B D V'ye ben tıkladım. yirmi falan tıklamıştım. Karşı tarafta otuz oldu. Hala iki tane monster'ımız var. Ee, Cine'nin kırk dört dakikası var. Silahım da zaten patlamak üzere. Yani patladı, patlayacak şu anda. Ee, iki yüz tane mana potu oldu üstümde. Şöyle Cine'yi durduralım. Üstümde kilitlendi zaten.
Son turuna topladı. Şimdi abi B D W'ye ben bir gireyim. Ee, B D W'den çıkınca devam edeceğim. Şu kırk dört dakikayı da bir dolduracağım. Bakalım kırk dört dakikada da bir monster alabileceğiz mi? Karşıda rakibimiz var mı? Var. Hem de full, çok güzel. Ee, bu muteli gayet iyi. Şöyle bir R P R yapacağım abi. Ondan sonra devam. Bakalım B D W'yi kazanabileceğiz mi? İnşallah kazanırız diyelim. Skill'ler de pek dizili değil ama. Hadi bakalım nasip diyelim. Şöyle seviye ataraktan başlayayım abi. Evet efendim, slota tekrardan geldim şöyle. B D W'yi ne yazık ki kaybettik. Zaten ilk sahnede ölmüştüm gördüyseniz orada. Ee, tekrardan geldim slota. Ağırlığımız biraz az olduğu için e, üstümü boşaltmam gerekiyor belli bir süre sonra. Çünkü beş yüz ağırlığımız var. E, beş yüz weight'imiz var. Zaten şu anda bile yetmiş sekiz weight zaten. E, şu potlar bayağı bir yer kaplayabiliyor. Onun için üstümü boşaltmam gerekebiliyor. E, I Love You Knight alsam bu sefer X P verecek. E, onun için I Love You Knight de almak istemiyorum. Ağırlık veriyor. Ya da tatlı alabiliriz. iki yüz elli M points falan galiba, öyle bir şey. Yani iki yüz elli cash diyebiliriz biz ona, öyle bir şey. Yani tatlı alabilirim. Bakalım, kararsızım, öyle çarçurda harcamak istemiyorum cash'i. Ee, şu anlık bu şekilde böyle devam. Çünkü zaten hani yetmişe çıkacağım ama bir anda çıkacağım. Biraz monster toplayayım. Ondan sonra çıkacağım. Şu anlık böyle devam, devam edelim. Evet efendim, şöyle e, ilk iki saat diyelim hatta. Yani iki saat diyebiliriz. İlk iki saat bitti. Bir tane daha cini var. Bunu da harcamayı düşünüyorum. üç tane monster oldu üstümde. E, bankadaki bankada da pot oldu. iki yüz doksan üç tane de pot oldu üstümde. Bu potları kullanırız diye bankaya atıyorum bu arada. E, iki tur daha atmıştım yine iki yüz küsürlerde bir şey. Hemen ona da bakalım. Şöyle ciniyi de durdurayım abi. Şöyle şunu da keselim. Ona da çarptı. Bak bunda monster var. Şöyle açayım. Hop, yokmuş, pot varmış. Tamam, sağlık olsun. Hemen şöyle şey bankaya doğru bir gideyim abi. Bir de R P R yapalım. Şunları da bir satalım. N P C'yi. Ee, bunu çöpe atalım mı ya? Bunu çöpe atalım. Daha sonra yine B D V gireriz. Tekrardan olur. Ee, bir em nakit para olmuş bu arada üstümde. yüz on üç tane elma olmuş. Ee, loot on K'da olduğu için bütün çöpleri almıyor. Sadece on K ve üzeri olan çöpleri alıyor. Şöyle çöpleri satayım abi önce. Şöyle yirmi bir, yirmi bir, altmış K buradan geldi. Güzel. Şimdi e, level'ımızda otuz yedi, yüzde yetmiş sekiz olmuş bu arada. Şu elmaları Bıraktım. Ee, potların da hepsini bırakabilirim hatta şöyle. Hatta hepsini bırakalım. altı yüz elli dokuz tane mana potu olmuş küçüklerden. Ee, bir iki saat daha orada, yani şu iki saati falan, bir saat iki saati de orada yiyeyim diye düşünüyorum. Yani slota devam edeceğim. iki saat daha takılalım. Muhtemelen otuz dokuza kadar monster atıyor galiba, öyle biliyorum. Çünkü coin geliyor. Coin geldiği sürece monster atması lazım normal şartlarda. Devam. Evet efendim, şöyle bir R P R'ye gitmiştim. Üstümdeki potları da bıraktım. Ee, gelirken şurada zombi boss'u vardı. Şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle hemen bir bakalım. Ee, nerede hemen? Umarım kaybolmamıştır. Burada bir yerde olması lazım ya. O kadar çok fazla geçmiş olamayız. Şöyle yavaş yavaş bir ineyim tekrar aşağıya doğru. Ee, burada Cini başlatmış. Evet burada bak. Şurada zombi şey, e, <laughs> akrep boss'u vardı. Kestim abi. Mithril staff attı. Çok güzel oldu. E, olur da hani draki falan gelirse bunu da mage'imizde kullanırız. Gayet güzel, ya da satabiliriz. Bakarız artık, duruma göre hareket ederiz. Bu arada üç monster'dan sonra bu daha hiç monster atmadı. Galiba level'ı geçtik şu anda. otuz dokuz level'ız. Ama hiç giderimiz yok. Wolf de kullanmıyordum normalde ama şöyle yirmi tane aldım üstüme. Ee, bir sekiz yüz para olmuş. Şöyle bir kalkan attı. Çöplere attım, bir şey sattım bir önce. Bu arada loot ayarımız on K'da olduğu için, e, çoğu çöpü almıyor. Yani üç beş tane on falan çöp birikiyor. Çok az çöp birikiyor, onu söyleyeyim. E, şu anlık böyle. kırk dört dakikayla tamamlayalım. Ondan sonra başka bir slot, şey, slot <laughs> bakmaya çalışacağım. Devam. Evet efendim, şöyle, e, ikinci saatte hiç monster atmadı. Muhtemelen level'ımız çok yüksek olduğu için yani bayağı bir yükseldi level'ımız, artık otuz dokuz oldu. Hatta şöyle kırk olacak. Hatta kırk olsun. E, ondan sonra çıkalım, zaten son sekiz dakikası kaldı şimdi. Yani ilk iki saatte üç tane monster attı. Ondan sonra hiçbir şey atmaması, yani zaten sırf hani monster atar diye durdum burada da. Yani arkadaş bayağı bir çok atıyor demişti ama üç tane attı. E, totalde dört saat olmak üzere. dört saatte üç tane monster bence bayağı bir az. Ama hiçbir giderimiz yok. Yani Wolf almıştım üstüme de. Wolf'süz de tek atıyor, hatta şöyle de göstereyim ki level'ımız da yükseldi zaten bayağı bir. Yani Wolf'süz de tek atıyor. Sıkıntı yaşamıyor pek fazla. Şimdi başka bir slot bakacağım. Ee, orada da aynı taktikle bu şekilde kasmaya devam edeceğim. Bu arada yine iki yüz otuz beş tane potumuz olmuş. Bankada da vardı. Bu potları kullanacağız abi. Potlar işimize yarayacak bizim. Şimdi ben farklı bir slot bakayım hemen. Evet efendim, şöyle biraz önce bu slot boştu ama yani arkadaş yeni mi gelmiş? Tam slota geliyordum. Silah R P R yapmayı unutmuşum. Ee, kaç level bu arkadaş? elli iki level, yani bilmiyorum bundan alabilir miyiz? Bir deneyeceğim şansımı. Eğer kutu alabilirsek, e, kasacağım, alamazsak başka bir slot bakacağım. Çünkü slot boştu biraz önce. Ben geldim, slot boştu, hatta bekledik biraz sonra, e, şöyle silah R P R yapmayı unutmuşum. Şöyle de daha yeni R P R yaptım zaten. E, nerede gözükür ki? Şurada belki, galiba bu.
Aynen. Bakın Folk'a geçtim. R P R yaptım. Ondan sonra tekrar geldim. Bakalım slotta eğer kutu alabilirsem kaçacağım. Yoksa başka bir slot bakacağım. Devam. Evet efendim şöyle e, Lartok'lara geldim. Biraz önce bir tane kestim. Nasıl kesiyor diye bakmak için. E, şöyle minör koydum. Cam potuna ihtiyacım var aslında ama e, şöyle şunu da tekrardan şuraya koyayım. Onunla bir denedim. Onunla hani hangisiyle daha fazla damage vurur diye denedim ama ortalama olarak ikisiyle de aynı damage'leri atıyor aşağı yukarı. E, onun için pek fazla şey yapmak istemedim. Şuraya koysam acaba iki tarafa da vurur mu diye merak ediyorum. Şöyle koydum bakalım. Deneyelim abi bir. Hemen hızlı bir şekilde. iki atıyor ortalama olarak. Bazen de üç atabiliyor duruma göre. Şöyle peti de açalım abi şöyle. Evet. Bu talismanlar da kasacağız. Ee, server yeni olduğu için muhtemelen bunlar para edebilir. Bir de moblar yerinde durursa heh, tamam. <laughs> Vurmaya başladı şu anda tekrardan. Ya slot bir tık serileştiği zaman daha rahat kesecektir. Şu an biraz e, şey kesiyor. üç atıyor bazen. üç de atabiliyor bu arada. E, diğer tarafa da vuruyor. Güzel. Eğer yakın çıkarsa daha rahat vurur. Gayet iyi yere koyduk gibi bir şey oldu galiba. Lartok'u da seçtik şöyle. Güzel gibi şu anlık. Bakalım devam. Umarım buradan da monster kasarız bu arada. Evet efendim şöyle bir slot buldum ama e, buraya muhtemelen V I P K lazım olabilir. Zaten biz de bu V I P K'yi eninde sonunda alacağız abi. Şimdi ise sonra bile. E, hatta şöyle göstereyim. Bir dakika. V I P K'yi almadan önce ya şöyle kestiğim zaman direktmen artı yedi artı sekiz yakmalık atıyor. E, dört dokuz yüz altmışlık pot atıyor ama bunu bildiğim kadarıyla az atıyor. E, V I P K lazım olacak bize bir slotta. E, ben bir V I P K alayım abi şuradan pustan. E, Lartok'ta öldüm iki defa. Tekrar gittim. Ya H P'm biraz düşük kalıyor oraya. kırk beşte falan gidersem muhtemelen olabilir gibi. Şuradan bir V I P K alıyorum abi. Bir tane de pustan. altı yüz seksen beş K C'miz kaldı. E, bunu hemen bir kırdıralım. Gelelim. Devam. Evet efendim geldim. Slot hala boştu. Şöyle petimi çıkardım. Otoluta aldım. Şöyle şeyimi bastım abi. Şöyle de gördüğünüz gibi iki atıyor zaten. Ee, şeye, moba. Gayet iyi. Bir süre başında olacağım için pek sıkıntı yaşamayacağım ama ondan sonra üstüm dolabilir duruma göre. Bilmiyorum nasıl yaparız artık. Ee, şu anlık böyle devam. En azından bir kırk beş, kırk altı, kırk yedi level'a kadar falan durabildiğim kadar burada durmaya çalışacağım. Muhtemelen K S gelir bu slota diye umuyorum ama bakalım. Devam şu anlık. Bu bölümün de e, burada hatta sonuna gelelim biz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.